Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün e, Trabzonspor maçını canlı canlı izledik. Yani demek ki bize rahat maç izleme haram olmuş. Ben bunu anladım. E, Şenol Güneş'in bugünkü sahaya sürmüş olduğu on bir gerçekten çok güzel bir on birdi. Kalede Pedro, kalede Uğurcan Çakır, e, Pedro Malhario, Savic, Batagov, Mustafa defans kurgusu. Bunların hemen önünde altı numara Mendy, beş numara Lundstrom. Edin Visca yedi numara, yirmi iki numara Oleksandr Zubkov, e, Danilo Sikan, ileri üçlüde ise Banza şeklinde Trabzonspor oyuna başladı. Yani bu oyunu Trabzonspor'un e, tuttu arkadaşlar. E, kırk beş artı e, altıda Edin altıda Trabzonspor bir sıfır öne geçti. Evet. kırk beş artı ikide bir sıfır Simon Banza'nın golüyle, kırk beş artı altıda yani maç bitme zamanı ilk yarının Edin Visca durumu iki sıfır yaptı. İlk yarıyı iki sıfır önde bitirerek girdik sevgili Trabzonspor taraftarları. Maçın elli sekizinci dakikasında Simon Banza'nın golüyle maçı üç sıfıra getirdi Trabzonspor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Simon Banza'yı altmış dokuzuncu dakikada Şenol Hoca oyundan aldı. Ve Banza hocanın direkt yanına gitti. Herhalde ona beni neden oyundan aldın gibilerden bir şeyler söyledi. Biz de kızdık. Okay, Okay Yokuşlu'yu soktu. Okay Yokuşlu'yu niye hemen sokuyorsun? Adam daha henüz sakatlıktan yeni çıkmış bir çocuk olan yani. Böyle bir şey olur mu? Yani bunun biraz son on dakikaya sekseninci dakikalarda oyun alabilirdin yani.
Bundan sonra altmış dokuzda e, Enis Destan'ı oyuna soktu. Ben bu Enis Destan'ın oyununu ben yani şey yapmıyorum. Yani topsuz alanda boş koşular yapıyor. Yani oyuna hakimiyeti bence yok. sekseninci dakikada orta sahadan kimi boşalttı biliyor musun? Yanlışlığa bak. Mendy aldı. Hüseyin Türkmen'i soktu oyuna. Yanlışlığını söyleyeyim ha, yanlışını. Ee, Muhammed Çam'ı seksende aldı. Danilo Sikan'ı oyuna soktu. Yani Danilo Sikan'ı oyundan aldı. Muhammed Çam'ı oyuna aldı. Bizim arkadaşlar bizim e, kanatlar otomatikman durdu. Otomatikman durdu. Arif Boşluğu seksen yedinci dakikada oyuna aldı. Edin Viski'yi oyundan çıkarttı. Bakın gelelim şimdi. yetmiş yedinci dakikada <coughs> Gaziantepspor üç bire getirdi durumu. Semih Güler'in attığı golle. Bu seksen beşinci dakikadaki penaltıya gelince arkadaşlar, yani pozisyonda penaltı var mı yok mu? Hakem direkt gösterdi, var var müdahale etmedi bu penaltı olayına, niye etmedi bilmiyorum. Bana bu penaltı biraz şey geldi, komik geldi yani. Yani böyle penaltı olmaz dedirtti bize. Şenol Güneş hocanın yanlış oyuncu değiştirmesinden dolayı arkadaşlar maçı belki beraberliğe getireceklerdi. Bizim üç puan güme gidecek. Ya bu Şenol Güneş'e birisi sormuyor. Bu yanındaki adamlar sormuyor arkadaş ya. Bu Hüseyin Türkmen de sakatlıktan çıkmış bu çocuk daha. Ya bunu bu kötü hava şartlarında oyuna sokuyorsun. Şeyi ne yaptın? Nwakaeme'yi gittin Eyüp maçında doksan dakika şey yaptın, şeyinde baldırında adamın yırtılma oldu bacaklarında. Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yıllardır bayağı ben tecrübeliyim diyorsun yani. Senin tecrüben helal olsun diyorum ben. Şeyi de yani Antep bu oyuncular çıkandan sonra Trabzonspor'a baskı yapmaya başladı ve baskının sonucunu da aldılar arkadaşlar. İki gol attı. Yalnız pen, penaltı pozisyonu tartışılır. Onu dinleyeceğim. O penaltı pozisyonunu dinleyeceğim arkadaşlar. Yani spor yazarlarından, spor otoritelerinden e, penaltı pozisyonunu dinleyeceğim.
Trabzonspor diyor üç golle güldü ama iki tane gol yedik. Yani ucuz gol yedik gene. Bizim yediğimiz goller hep ucuz. Sahasında Antep F K'yı üç iki mağlup etti. Bordo Mavililerin golcü ismi Banza etkili performansıyla öne çıktı. Kayserispor tek golle kazandı. Alanyaspor geri dönmeyi bildi. Trabzonspor Trendyol Süper Ligi'nin yirmi beşinci haftasında Gaziantep F K'yı konuk etti. İlk yarının büyük bölümünde fileler havalanmazken kırk beş artı iki dakikada topu ağlarla buluşturan Banza maçta sessizliği bozdu. kırk beş artı iki, kırk beş artı altıncı dakikada sahneye çıkan Visca farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. Soyunma odasına da iki sıfırlık Trabzonspor üstünlüğüyle gidildi. elli sekizinci dakikada bir kez daha fileleri havalandıran Banza golüyle Trabzonspor'u rahatlattı. yetmiş beşinci dakikada topu ağlarla buluşturan Semih Güler skoru üç bire yaptı. Ceza sahasına giren Lungo'yu seksen dördüncü dakikada Malero'nun müdahalesiyle yerde kaldı. Hakem Atilla Karaoğlan, ben beyaz olan diyorum buna, penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Maxim fileleri havalandırmayı bildi ve seksen beşinci dakikada fark bire indirdi. Şenol Güneş öğrencileri kalan anlarda skoru korumayı başardı. beş gollü maçta Trabzon Antep'i üç iki yendi. Evet arkadaşlar, bu e, Trabzon'da kar yağışı yüzünden tabi seyirci de maça pek iltifat etmedi yani. Etsen olacak. Etsen olacak. Yani bu şeyin, Şenol Güneş'in böyle ucuz ucuz oyuncu değişikliklerini mi görecek? Yani korkarak maç mı izleyecek? Biz e, maçın son dakikalarını korkarak izledik yani. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani bugün de şöyle diyelim, direkten döndük diyebilirim arkadaşlar. Bugün direkten döndüğümüzü size söyleyeyim. Bu hoca ile bilmiyorum, Trabzonspor yukarıları zor zorlar yani. Çok zor zorlar. Evet. Çok zor zorlar arkadaşlar. Sizlerden ricam sevgili Trabzonspor taraftarları, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allahu Teala hepinizden razı olsun.